Hepinize merhaba arkadaşlar. Gold Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine gece mağazadayız. Ee, mağazadan e, yağmacı skinini alacağım arkadaşlar. Çok uzatmadan geçelim. Gece gece video çektiğim için de bir like'ınızı alırım. Bu arada arkadaşlar gece D J serisi geldi. Bunu da bu hafta sonu alacağım. Yine sizlerle beraber alır ve video çekerim arkadaşlar. Ee, yağmacı için birazcık uğraştım. Ama e, oldu. Aslında bunu da alabilirim. Ama şu andaki yağmacıyı alacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar, her zaman gibi. Ve ve başına buyruk yağmacı skin'i bizim oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir skindir kendisi. yedi yıl sonra tekrardan mağazamıza geldi. O yüzden e, bütün Fortnite oyuncularımız çok mutlu haliyle. Kendinize